Sevgilerin en güzeli senin yüreğinde, gözlerinde, gülüşlerinde barınıyor. Bir rüzgar gibi deli deli esiyorsun içimde. Hoyrat bir yağmur gibi yağıyorsun iliklerime kadar. Kötü ne varsa hepsini alıp götürüyorsun en uzaklara. Sana en kızgın olduğum zamanlarda bir tebessümün yetiyor dünyamın durmasına. O kadar iyi geliyorsun ki bana, o kadar mutlu ediyorsun ki beni. O kadar güzel ve eşsiz ki senin ellerinden tutmak, yanında olmak, dizinde uyumak. Her nefes alışverişimde hala seni düşündükçe kıpır kıpır olmak. Aşka saçma yazmış bir arkadaş. Sanırım o hiç aşık olmamış. Aşk, hissedilmesi en mükemmel olan duygu, heyecanların doruğa oluşmasını sağlayan bir his. Hala konuşurken yanlış cümleler kuracak kadar acizlik. Aşk hala içimde, yüreğimde, atar damarımda, hala titreyen o nefesimde. Aşk senin yüzün, aşk senin omuzun, aşk senin kokun. Benim mutluluğum, güvenim, huzurum, ailem. Seninle yaşadığımız her şey bir bir aklımda ve hayal gibisin. Seninle gezerken hala nasıl bu kadar heyecanlıyım, hala sana bu kadar fazla nasıl aşığım. Anlatmak istiyorum ama bir şeyler eksik, cümleler tam değil. Sana duyduğum aşkın tarifi, tasviri, soyutu yok sevgilim. Sen umutsun, ben de sevdalı.